Hayırlı Ramazanlar sevgili arkadaşlar. Oruçlu aranız nasıl bilmiyorum ama benim böyle sabah uyandığım zaman özellikle biraz fena oluyorum. Bugün sizlere muhteşem bir kadayıf tarifim var. Hemen şerbetini hazırlayalım. Tatlımın ayrıntılarını sizlere anlatacağım. 2 su bardağı suyumuz vardı. 2 su bardağı toz şekerimizi ve birkaç limon damlattıktan sonra ocağa alıyoruz ve 5 dakika kaynatıp şerbetimizi kenara alıyoruz. Hemen yaş kadayıflarımızı seriyoruz. Artık her yerde satılıyor. Bizim burada yaş kadayıf bulmamız çok zordu önceden ama şimdi Allah'a şükür yaş kadayıf bulabiliyoruz. Çok da güzel oluyor. Bulmuşken bu tarifi yapmak istedim sizlere. Kıvamı çok güzel, hafifliği çok güzel. Hiç ağır değil, hiç baymıyor, rahatsız etmiyor. Tam ölçüsüyle yaparsanız malzeme listesini ve gramlarını, her şeyini söyleyeceğim sizlere. Şahane bir tatlı yapmış olacaksınız. Evet, her tarafını güzelce yağladıktan sonra şöyle parmağıma sarıp yuva şeklinde böyle minik minik bülbül yuvası şeklinde tatlımızı hazırlıyorum. Tatlımızı arkadaşlar 125 gram kadar tereyağı erittim. Tam hepsi tereyağlı olmasın derseniz birazını da zeytinyağı koyabilirsiniz, sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Evet, bu şekilde hazırlayıp tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, bütün kadayıfları bu şekilde aynı işlemden geçirdikten sonra zaten bolca yağladık arkadaşlar. Bir daha üzerine yağlamamıza hiç gerek yok. Çok da fazla ağır olmasını istemiyorum. Gayet yeterli bu yağ. Evet, şimdi tepsime yerleştirdim hepsini. Üzerlerine diri fındık ekliyorum ve 175 derecede önceden ısıtılmış fırına tatlımı göndereceğim. Böyle nar gibi kızarana kadar pişecek arkadaşlar. Şerbetimiz zaten bir kenara almıştık, soğuyordu.
Kadayıf pişirirken şuna da dikkat edin arkadaşlar. İlk önce 175 derecede koyun. Daha sonra derecesini biraz kızarmaya başlayınca derecesini düşürebilirsiniz. Evet, istediğim gibi kızarttım kadayıfımı ve soğuk olan şerbetimi fırından çıkardım. Sıcak kadayıfımın üzerine döküyorum. Böyle üzeri çıtır çıtır, altı daha yumuşak, lokum gibi tam kıvamında bir kadayıf. Biraz daha ballı ballı seviyorsanız, ben daha ağır ballı seviyorum derseniz 2 bardak şeker, 2 bardak su ekledik ya arkadaşlar. 2'şer buçuk bardak ekleyin yani. O zaman biraz daha da ballı olur ama gayet iftar için bu oran yeterli gelecektir size, emin olun. Evet, biraz da fıstıkla süsledikten sonra tatlımızın son hali bu şekilde. Mutlaka deneyin. İftara da bayağı bir zaman var. Hemen çabucak da hazırlanabilen bir tatlı. Hem ikramı çok güzel hem servisi çok güzel. Bu şekilde. Yerken üzerine fındık, fıstık bolca dökebilirsiniz, arzu edebilirsiniz. Tamamen arzunuza göre arkadaşlar. Şimdi tabaktan çıkarmış, tabakta olan halini de göstermek istiyorum sizlere. Evet, tabaktaki halde bu şekilde arkadaşlar. Deneyin ve bana da yorumlarınızı mutlaka yazın. Dünkü pidemi yapan oldu mu bilmiyorum arkadaşlar. Tavuklu pidemi çok güzel yorumlar almıştım. Umarım beğenmişsinizdir tariflerimi. Umarım Ramazan'da hazırlamış olduğum tariflerden memnunsunuz. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.